Merhabalar, retinol dosyamızın ikinci videosu olan retinol kullanırken akşam cilt bakım rutinimden söz ediyor olacağım. Bu rutin bir hafta boyunca nasıl bir cilt bakım rutini izliyorum? Bunu anlatırken hem uzun süre retinol kullananlarınıza örnek olacağı gibi ilk kez retinole başlayacak olanlar için de küçük ipuçları içeren bir video hazırladım sizlere. Eğer bu videonun retinol kullanırken sabah cilt bakım videosunu izlemediyseniz de onu açıklamalara bırakıyorum. Bu videodan sonra onu da kontrol edebilirsiniz. Kısaca cilt tipimden söz etmek istiyorum. otuz beş yaşındayım. Yağ dengesi olarak normal, yapı olarak akne, egzamaya ve lekeye çok ciddi şekilde meyilli bir cildim var. Benim akşam cilt bakım rutinlerim her zaman çift basamaklı bir temizlemeyle başlıyor. İlk basamak için yağ bazlı bir temizleyiciyle başlıyoruz. Bunun için son dönemde en severek kullandığım bu Anua markasının Heartleaf Cleansing Oil'ı. Bu özellikle gözenek problemi varsa, tıkalı gözeneklerden şikayetçiyseniz çok seveceğinizi düşündüğüm, şu anda Kore'de en çok satılan makyaj temizleme yağı. Bu makyaj temizleme yağını kullanırken cildinize masaj yaparak en az bir dakika boyunca uygulamanızı tavsiye ediyorum. Makyajı olup olmaması önemli değil. Hepimiz güneş kremi kullanıyoruz. Onun tamamen cildinizden uzaklaştığına emin olmanız gerekiyor. Bu temizleme yağı ilk kullanmaya başladığım andan beri beni çok şaşırttı. Gözeneklerimin içerisinden çıkardığı şeylere inanamadım. Bir dakika, bir buçuk dakika kadar cildinize masaj yaparak özellikle problemli bölgelerinize odaklansa resmen gözeneklerinizin içerisinden kum tanesi gibi o tıkalı şeylerin çıktığını hissedebiliyorsunuz. O yüzden son dönemde en severek kullandığım temizleme yağı bu oldu. Akneye meyilli bir cildim olduğu için ben her zaman içerisinde salisilik asit içeren bir temizleyici kullanmayı tercih ediyorum. Son dönemde severek kullandığım Pure Choice'un karma ve yağlı ciltler için olan temizleme jeli. Bunun üzerine karma ve yağlı ciltler için yazıyor olması kesinlikle yanıltmasın. Eğer cildiniz tıkalı gözeneklerden, siyah nokta ve sivilceden şikayetçiyse çok severek kullanacağınızı düşündüğüm bir temizleyici. Aynı zamanda salisilik asitli bir temizleyici olmasına rağmen içeriğindeki birçok bitki ekstraktı ile birlikte cildinizi kurutmadan derinlemesine temizleyen bir temizleyici olduğu için çok sevdim. Ama retinole ilk kez başlıyorsanız, bu işte yeniyseniz retinol kullanacağınız günlerde daha hassas bir temizleyici tercih etmenizi öneririm. Bu da yine Pure Choice'un hassas ciltler için olan temizleme jeli. Özellikle aşırı derecede hassas bir cildiniz varsa, hangi temizleyiciyi kullanırsam bende bir problem çıkarıyor diyorsanız bu ürünü çok seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü sudan sonraki ilk içeriği sentala suyu olan bir ürün. Yani temizleme ajanlarından önce cildinizi yatıştırıp sakinleştirecek bir içerik içerdiği için çok sevdim. Hem sabah hem akşam ikinci temizleyiciniz olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz bir temizleme jeli olmuş. Cildimi ben tamamen temizledikten sonra cildimin tamamen kuru olduğuna emin oluyorum. Retinol ya da retinal uygulamadan önce. Eğer cildiniz ıslakken retinol ya da retinal ürünleri uygularsanız cildinize daha hızlı şekilde edeceği için cildinizi iritasyon riskini de arttırırsınız. O yüzden en azından cildimi yıkadıktan sonra bir beş ila yedi dakika boyunca cildimin tamamen kuruduğuna emin olduktan sonra hiçbir ürün kullanmadan ben bu Beauty of Joseon'un yüzde iki lipozomal retinol içeren, aynı zamanda da ginseng özleri içeren Göz çevresi ve boyun için olan retinolini <laughs> üzerinde belirtildiği gibi hem göz çevreme hem boyun ve dekolte bölgem için kullanıyorum. İsterseniz bu ürünü bütün yüzünüzde de kullanabilirsiniz. O şekilde de denedim. Hiçbir problem yaşamadım. Geçen sene de çok severek kullandığım bir ürün olduğu için bu sene de aynı ürünle devam etmek istedim. Özellikle göz çevrenizde ince çizgi görünümünden şikayetçiyseniz, kaz ayaklarınızdan şikayetçiyseniz, düzenli kullanımda bunların görünümünü azaltmanıza size en yardımcı olacak olan içeriklerden bir tanesi kesinlikle retinol ya da retinol içeren göz kremleri oluyor. Benim göz çevrem egzamaya çok meyilli göz olmasına rağmen bu ürünle ilgili hiçbir kuruluk ya da iritasyon problemi yaşamadığımı da belirtebilirim. Ardından yüzüm için kullandığım retinole gelecek olursak, özellikle retinole ilk kez başlayacaksanız çok seveceğinizi düşündüğüm By Wish Trend'in retinol hem de bakaçoyu yani retinolin bitkisel versiyonunu içeren bu akşam kremi olacak. Cildinize iritasyona sebep olmadan retinol kullanımını rahatlattığı için çok severek kullandığım bir ürün. Eğer siz retinole ilk kez başlıyorsanız size en büyük tavsiyem benim sıfır nokta beşten yüksek olmayan, yani sıfır nokta üç ya da beş içeren retinol serumlarınızı kullanmak yönünde olacaktır. Bu videodan sonra zaten retinol dosyasının üçüncü basamağında detaylı olarak favori retinollerimden, retinallerimden ve retinol ve retinal nasıl kullanılır ondan daha detaylı olarak söz ediyor olacağım. Ardından retinol ve retinol kullandıktan sonra cildimin durumuna göre bazen hiç nemlendirici kullanmıyorum. Yeterli geliyor ama bazen cildim birazcık daha nemsiz hissediyorsa en sevdiğim akşamları <laughs> kullanmayı bu kesinlikle Purito'nun Derminites Kikak Barrier Sleeping Pack'leri. Bu bir uyku maskesi aslında ama bir bariyer kremi gibi hareket ediyor. Cildinizi derinlemesine nemlendirirken arkada böyle yağlı yağlı vıcık vıcık bir hissiyat bırakmadan bunu yaptığı için buna bayılıyorum. Yani son dönemde en severek kullandığım gece nemlendiricilerinden bir tanesi oldu. Bunu bazen eğer cildim çok kuru hissediyorsa ya da çok ciddi şekilde iritasyon olduysa kalın bir maske halinde sürüp bekleterek de kullanmayı çok seviyorum. Purito'nun bu ürünü kesinlikle bitince tekrar tekrar alacağım ürünlerden biri haline geldi. Ben retinolü pazartesi akşamdan perşembe akşamda dahil olmak üzere haftada dört gün bu rutini uyguluyorum. Eğer retinole yeni başlıyorsanız haftada iki ile başlamanız en doğrusu olacaktır. Ama retinolü kullanırken seçtiğiniz bu günlerin arka arkaya olmasına devam, dikkat edin. Sıra geldi cuma gününe. Cuma günü ve cumartesi günleri benim yıllardır vazgeçemediğim peptit rutinimize devam ediyoruz. Yine temizleyici olarak yağ bazlı temizleyici ve salisilik asit içeren temizleyiciyle çift basamak temizliğimi yaptıktan sonra yıllardır asla ve asla değişmeyen, yeryüzünde benim en sevdiğim toniklerin <laughs> başında gelen I Am From'un pirinç özlü toniğiyle devam ediyoruz. Pirinç ekstraktları, seramidler, sayesinde hem cildinizi derinlemesine nemlendirip cildinizin içinden aydınlıkmış etkisini almanızı sağlarken düzenli kullandığınız takdirde cilt tonunuzun beyazlayabileceği yere kadar cilt tonunuzu beyazlatma konusunda da gayet başarılı bulduğum bir tonik. Hem nemlendiriyor hem de leke görünümünüze, cildinizin daha aydınlık canlı gözükmesine yardımcı olduğu için ben bu toniğe bayıldım. Bu toniğin arkasından hemen esansımla devam ediyorum. Son dönemde en severek kullandığım esans kesinlikle bu Doktor Ceuracle markasının Vegan Kombucha Tea esansı. Bu çift fazlı gelen bir esans. Kullanmadan önce güzelce çalkaladığınızda böyle sütlü <laughs> çay gibi hale gelen bir tonik. Çok yoğun şekilde nemlendirme özelliğinin olmasının yanı sıra cildinizi arındırmakta, cildinizdeki akne görünümünü baskılamakta, derinlemesine nemlendirirken cildinizin daha canlı, parlak gözükmesinde, cildinizin nem dengesini korumasına yardımcı olduğu gibi cilt bariyerinizi güçlendirmekte de çok başarılı buldum. Özellikle akşam cilt bakım rutinimde bu ikisini birlikte kullandığım gün, ertesi gün sabah cildim böyle pamuk gibi daha dolgun şekilde uyandığımı, derinlemesine nemlendiğini hissedebiliyorum. Bu birazcık daha yağlı diyebileceğimiz yoğun nemlendirme özelliği olduğu, olan bir esans olduğu için ben bunu akşamları kullanmayı tercih ettim. Esansım tamamen cildim tarafından emilmeden bir peptit serumuyla devam ediyoruz. Bu Mary May markasının altı farklı peptit içeren serumu, su gibi bir yapısı var. Cildinizi çok hızlı bir şekilde emiliyor. En önemlisi benim için peptit serumlarımda bakır peptitleri içeriyor olması. Resmen cildinizde elastikiyet problemi yaşıyorsanız, ince çizgi görünümünden şikayetçiyseniz cildinizi gerip cildinizin daha dolgun, canlı gözükmesinde kırışıklık görünümünüzü azaltması en önemli içeriklerden bir tanesi. Daha uygun fiyatlı bir peptit serumu öner Ayşe'cim derseniz Lavit'in son çıkan peptit serumu muhteşem olmuş. Şu anda uygun fiyatlı ürünler içerisinde benim en başarılı bulduğum peptit serumlarından bir tanesi. Pembe çok tatlı bir <laughs> rengi var zaten. Pembe olduğu için benim daha çok kullanasım geliyor ama formülasyon olarak, ciltteki duruş olarak ginseng serumlarıyla kombinlenmesi açısından efsane bir ürün olmuş. Ve sıra geliyor ginseng serumuna. Bir peptit serumu kullandığımda ginseng serumu kullanmasam olmaz mı? Olmaz. Ben bu kombinasyonu keşfedeli sanırım sekiz seneden uzun bir süre oldu. Ne kadar oldu? Bir ara <laughs> kontrol ederim. Ama halen en çok aldığım soru: peptidi mi önce kullanıyoruz, ginsengi mi? Peptit serumlarınızı besin gibi düşünün. Cildinizin besini gibi düşünün ve cildinizi beslemek için bunu veriyorsunuz. Yemini veriyorsunuz. Sonra bununla güçlendiriyorsunuz. Bu da I Am From'un ginseng serumu. Benim piyasada en beğendiğim ginseng serumlarının birinci sırasında geliyor. Sivilce çukurlarımdan kurtulmamda, o çukur görüntüde dolgunlaşmasını, cildimdeki kolajen üretimini tetiklemesi açısından en sevdiğim içeriklerden bir tanesi oldu.
Bunu stokta bulamadığım zaman Beauty of Joseon'un Ginseng serumunu da severek kullanıyorum. Ben de sivilceye sebebiyet vermeyen uygun fiyatlı diğer beğendiğim ginseng serumlarını da sizler için linklere bırakıyor olacağım. Ama yıllardır tekrar tekrar en çok satın aldığım kesinlikle I Am From'un ve Beauty of Joseon'un ginseng serumları. Bu iki serumu güzelce yüzüme ve dekolte bölgeme uyguladıktan sonra göz kremine devam ediyorum. Hemish'in Marine Kolajen göz kremini kullanıyorum. Yoğun bir kıvamı olan, göz çevrenizi güzel şekilde nemlendiren ama bu yoğun kıvamına rağmen göz çevrenizde böyle yağlı bir hissiyat bırakmayan, milyeye sebep olmayan, özellikle ve özellikle yaşlanan bir göz çevresine sahipsiniz. İnce çizgi görünümünden, kaz ayaklarından şikayetçiyseniz, morluk probleminiz varsa, yoğun kuruluk ve egzama sorunları yaşıyorsanız çok seveceğinizi düşündüğüm bir ürün. Kullandığım zamanla kullanmadığım zaman arasındaki farkı çok iyi gözlemlediğim için sürekli stoğumda tutmaya özen gösterdiğim göz kremlerinden. İçerisindeki kök hücre teknolojisi sayesinde özellikle göz çevrenizin daha pürüzsüz olmasında, ince çizgi görünümünüzü azaltmakta muhteşem olan kremlerden bir tanesi. Ardından nemlendirici olarak yine tabii ki de bu Purito'nun Sleeping Pack ile devam ediyoruz. Tabii ki de olmazsa olmaz marula yağımızı unutmuyoruz. Eğer akşam cilt bakımı rutininizde bir yağ kullanmıyorsanız La Roche-Posay'nin Cicaplast'ına ya da Avène'in e, Cicalfate'ini de kullanabilirsiniz ya da diğer sevdiğiniz bariyer kremlerini de kullanabilirsiniz. Ama bunun ikisini ben muhteşem çalıştığını düşünüyorum. Çünkü bu böyle yağlı bir hissiyat bırakmadığı, hızlı emildiği, cildimi yumuşatıyor. Üstüne de yağı sürdüğümde yağın emilimini de hızlandırdığı için çok sevdim. Benim cildimde kullanmayı sevdiğim üç tane yağ var. Bunlardan biri marula yağı, diğeri kuşburnu yağı ve squalene yağı. Bu üçü benim cildimde çok güzel çalışıyor. Son dönemde şu anda yine marula yağına düşmüş durumdayım. Cildinizde kuruluk yaşıyorsanız, cildinizde çok fazla yağlanma varsa, cilt tipiniz ne olursa olsun cildinizle uyumlu bir yağı rutininize kattığınız zaman cildinizde aşırı yağlanma varsa bu aşırı yağlanmanın azaldığını, cildinizin neme daha çok dolduğunu, cildinizin daha dolgunlaştığını, daha yumuşak bir hale geldiğini gözlemleyebilirsiniz. Ve ben bu yağı özellikle uyguladıktan sonra vıcık vıcık yağlı yağlı kalmadığı için çok seviyorum. Ve aynı zamanda bunu tırnaklarınıza, saçlarınıza da rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Marula yağını cilt tipiniz ne olursa olsun çok severek kullanacağınızı düşünüyorum ama özellikle yağlı bir cildiniz varsa ya da akneye meyilli bir cildiniz varsa, sivilce problemi yaşıyorsanız kuşburnu yağını da kesinlikle kontrol etmeyi unutmayın. Pazar günkü rutinde her zaman <laughs> olduğu gibi çift basamaklı temizlikle başlıyor. Cildim tamamen kuruduğuna emin olduktan sonra bir laktik asit serumuyla devam ediyorum. Şu anda Revolution'ın yüzde beşlik laktik asit serumunu kullanıyorum. Hyaluronik asitle birlikte. Asit olarak laktik asiti ben çok seviyorum. Özellikle hem eksfoliye edip hem cildi nemlendiren, nazik olan ama aynı zamanda etkili olan, cildinizin daha dolgun, canlı gözükmesinde size çok yardımcı olan içeriklerden bir tanesi ve benim cildimde gerçekten çok güzel çalıştığı için özellikle anti-aging açısından faydalarını da büyük olduğu için laktik asit tercih ediyorum. Leke probleminiz varsa bu basamak için glikolik asit içeren bir ürün tercih edebilirsiniz. Siyah noktalardan şikayetçiyseniz, çok fazla siyah noktanız varsa daha çok salisilik asit bazlı bir eksfoliyasyon ürünü seçebilirsiniz. Bir on dakika kadar tamamen cildim tarafından emilmesini bekliyorum. Cildim tarafından emildikten sonra göz kremimle ve nemlendiricimle rutinimi tamamlıyorum. Bu rutin eğer benim cildimde bir iritasyon, hiçbir şey yoksa ben aynen bu şekilde devam ediyorum. Benim cildim egzamaya meyilli olduğu için dörtten fazla retinol kullanırsam cildimde kış aylarında kuruma oluşabileceği için, egzamayı tetikleyebileceğim için ben dörtte tutmayı tercih ediyorum. Ama sizin cildiniz kaldırıyorsa kendi cildinize göre bu durumu adapte edebilirsiniz. Retinol kullanırken akşam cilt bakımı rutininiz nasıl olmalı? Aklınızda sorularınız varsa her zaman için yorum olarak bırakabilirsiniz. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümüne sizler için linkliyor olacağım. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.